Evet, sevgili Helin ve Caner yaklaşık 10 ay, 11 ay önce anlaştı geçen sene.
Anlaştık.
Evet.
Ve o muhteşem an geldi. Hani başka geline damatları izletiyordum. Şimdi sıra sizde.
Sıra bizde.
Bu süreç nasıl geçti? Osman abiyle, HülyaWedding'le çalışmak nasıl bir duygu? Helin'cim senden alayım.
Ya ben şöyle söyleyeyim, gerçekten hiçbir şekilde yorulmadım.
Biraz yakın tut.
Her şeyi sana bıraktım. Hep videoları izliyordum gerçekten. Diyorum ki ya acaba abartıyorlar mı? Şu kapıdan girdiğim anda tamamıyla büyülendim. Osman abi gerçekten sen bu işi yapıyorsun <laughs> yani.
Çok teşekkür ederim.
Şu an heyecanım iki katına çıktı. Burayı görünce bayıldım. Bayıldım yani, tek kelimeyle muhteşemsiniz.
Gece sonunda da ekibim alacak. Caner'den de alayım. Yüksek ses.
Aylardır sabırsızlıkla beklediğimiz bugünü özellikle en büyük destekçi sen oldun Osman abi bize. Yani sanki beklediğimizin daha ötesinde bir şey olmuş ve kendi düğünümüzdeyiz, sanki misafir düğünündeyiz gibi hiç yorulmadık.
Gerçekten öyle. <laughs>
İşte onun için HülyaWedding var.
Sana katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz,
Osman
Gerçekten iyi ki
desteklerinden dolayı.
abinizi yetkili kılıyorsunuz.
varsın. <laughs> Aynen öyle.
Enerjisini yüksek tutuyorsunuz. O zaman da böyle şeyler oluyor işte.
Harbiden dediğin gibi
<laughs>
<laughs>
biz karışmadık, sana bıraktık zaten. Bu gece de anasını ağlatacağız ortalığı.
Evet.
Evelallah. Finalde de diyeceksin ki Osman abi anasını ağlattı.
Evet, gerçekten.
Tamam. Bizden buraya kadar gece sonunda da gene alacağız. Bundan sonrası eğlence kısmı sizde, el sallıyoruz, bitiriyoruz. Tabii bu arada arkada koca bir ekip var. Ebru Hanım var, fotoğraf ekibimiz var.
Evet. Gerçekten hepsiyle aile gibi olduk.
İşte Can Bey var, ses ışık müzik, bizim Batu var, DJ. Yani bir kocaman muhteşem bir oteldeyiz. Bütün otelin ekibi var.
Kesinlikle öyle.
Hepsini topladığımız zaman işte güzel işler ortaya çıkıyor. Tamam.
Gerçekten öyle. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Peki, iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.